Evet, şimdi motorların son hazırlıkları yapılıyor. Bakalım hangisi çekecek. Dola konuş İsmail. <laughs> Evet, sol tarafımızda micronik C95. Sağ tarafımızda ise İreçberlerin vazgeçilmez traktörü Massey Ferguson 398 Turbo. Sol taraftaki traktörümüzün şoförü Okan Genç. Sağ taraftaki traktörümüzün şoförü Nisan Tuna. Ve dinekçimiz Koduş İsmail. Evet, bir anlaşmamazlık oldu. <laughs> Şoförler yer değiştiriyor. İsmail bak, el salla bakayım. Evet. Sağ tarafta Okan Genç Massey Ferguson'a çıkıyor. Sol tarafımızdaki traktörümüze Nisan. Hakemimiz başla düdüğüyle başlayacak. Evet. Son çekişmeler başlıyor. Hadi hakem. Ve iyi bir çekim yapmak için başlar. Ve 398'lik micronik aldı götürüyor. Sol açıkta açık, evet. <laughs> Evet, çok çok çekişmeli bir maç. Evet. Hepsi olduğu yerde çok. 398'lik adeta yerleri kazıyor. Evet. Ve hiçbiri de birbirini çekemiyor. Kazanan İsmail oluyor. Micronik 398'i aldı götürüyor, götürüyor. Hayır, hayır, 398'lik götürüyor. Adeta kazıyor. Evet, 398'i neredeyse kutlu düğüne götürdü. Evet, micronik. Ve kameraman arkadaşımız Serkan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, sağlık doktorumuz Kodoş İsmail.
Onun beş, o bundan bu.